Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Diğer önceki videoda hatırlıyorsanız yapamamıştık. Süre dolmuştu. Şimdi eşyaları göstereceğim size. Evet, bu Spider Cola kodumuzda almıştık bunu. Evet, bu. Bende takılı zaten. Bu da Roblox Edu iki bin yirmi birde almıştık. Onu so, e. Bunu da S M Y T S e, işte e, onu da almıştık. Bunu da Get ben hatırlamıyorum. Lan yine mi açacağım onu ya? Evet, bu. Ne kodunu da almıştık onu? Bir saat kodu hatırlamıyorum ya. Bu değil miydi? Bu. Abi Power Simulator iki almıştım ben ha. Bu değil. Kod list. Evet, bu. Bu değil. Evet, bu. Gelelim buna. Nasıl o? Nerede o? Things bu değil. Particle değil. Bir dakika. Heh, dur şuradalar. Nerede o gözlük? Speedy Shades. Get Moving de almıştık bunu. Evet, Get Moving. Cardio Cans. Victory Lap. Koşuşturma şapkası. Allah Allah Allah. Bakayım videonun sırasına. Koşuşturma şapkası da o zaman Strike a Pose. Çantası yapma. O da
Ördeğe geçeceğim.
Setting the Stage'miş. Bu da Duy. Duy bu. Bu da World Alive. Şimdi başka kod yazmış mıydık? Evet evet. Şimdi bu var. Tweet Roblox. Şimdi bir tane daha kod deneyeceğim. Onu denemeyi unutmuşum. Bunun linkini atmıştım önceki videoda.
Dışarıda gördüm. Gidiyorlar. Ama arabayla değil, dışarıda.
Bakalım neymiş kod. Kod işe yaramazsa benim sorunum değil vallahi. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben öylesine deniyorum. Hadi bakayım. Olursa iyi olur. Bunları kopyalıyorum.
Bebeğimle sabunla yıkayabilir.
C T R C.
Bu sabun.
C T R L V, Walmart, Exe, Walmart, Maxe, Max Airs. Invalid promo code dedi, işe yaramadı o zaman. Bunun süresi geçmiş. Evet, şimdi başka başka bir şeylere bakalım bence. O ana. Ana. Ee, tamam dur, ben sana bize daha şey göstereceğim. Daha bitmedi. Evet, daha bitmedi. Bedava nasıl eşya alır onu göstereceğim.
Anne.
Evet. Buna geliyorsun. Ben de avatar dükkanı diye gözüküyor. Size avatar shop nedir gözüküyor işte. Ondan giriyorsunuz. Katalog, evet, katalogdan giriyorsunuz. Ben de avatar shop diye gözüküyor. Avatar shop lan bu. Tamam, avatar shop'tan girin. Şimdi buradan view all items diyorsunuz. All creators değil Roblox diyorsunuz. Ve buradan free seçiyorsunuz. Burada hepsi bedava çıkacak şimdi. Bakın. Golden Network, Retro Animation, Dragbot, Lin Lin, Kings of Play. Bunlar hepsi bedava. Egg Cat. Bunlar bedava kıyafet veriyor. Yüzü alabilirsiniz. Bunları falan alabilirsiniz. Tall hair zaten var.
Niye çıkartıyorsun?
Bu zaten bende takılı. Sonra buradan Man Face, Dash, After From, Charm Hair. Buradan hepsini alabilirsiniz. Buradan devam ediyor. Türk. Şunu alabilirsiniz mesela. Ben hepsi bende yok ama şu var bende. Eski kıyafetlerimi hatırlıyorsanız bu vardı bende. Arkadaşlar burada şeyler var. Kız kıyafetleri ya. Xbox falan diyor burada. Matte Hair. Off sale diyormuş. Bu olmaz. İşe yaramaz. Alakamı. K C falan filan var. Page sayfa üçe kadar devam ediyor. Özgürsünüz. İstediğiniz kadar alabilirsiniz buradan. Ama bence en güzel şu ya. Nerede o? Nerede o? Aa, şunlar yeni gelmiş lan. Alsam mı? Alırım ben bir ara.
Page bire gidelim. Oradaydı herhalde.
E siz çıkartmışsınız.
İşte en iyisi nerede biliyor musun? En iyisi bu.
Erkekleri al çantana koy, onları buraya getir.
Bu. Bu. E, herhalde nerede o? Şu. Bence bu daha iyi. Ben almanızı tercih ederim. Zaten bu vardı. Bak. Bu var. Şunu da alabilirsin. Yani istediğinizi alabilirsiniz. Şuradan X falan daha yeni gelmiş. Ben bunu denerim. Bay bay. Bu videodan bu kadar olsun.